Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoda like atmadın mı? Ha bir de abone de olmadın. Hadi çabuk ol. Oyun başlayacak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizlerle beraber League of Legends oynuyoruz. Oyun ekranımız geldi. Oyun başlamadan önce lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi oyunumuza geçelim arkadaşlar. Sejuani oynuyorum. Ne yapacağız? Hemen açalım. Hemen gideyim abi, şuraya bir totem bırakayım. Kalsın abicim orada. Hadi geçeyim şuradan. Bir saniye. Abi biriniz burada kaldı, biriniz orada kaldı. Bana kim yardım edecek? Pasifim sana geldi bak. Vurman lazım. Lorenzo Mazzoli. Bizim takımda Thunder var. Sejuani, Zed, Caitlyn, Leona. Karşı tarafta 800k Rammus, Syndra, Jhin ve Tahm Kench var. Bakalım hangi taraf kazanacak, hangi taraf iyi oynayacak. Tamam abi, çıkıp gidebilirsiniz artık. Ben burasını hallederim. Eyvallah canlarım. Eyvallah canlarım, ciğerlerim. Ya bunlar beni bayağı bir yoruyor da. Yapacak bir şey yok. Şu mavimizi de alalım. Şu maviyi de alalım. Ondan sonra kurtları alırız. Girmiş mi daha girmemiş. İyi.
Gelmiş mi? Daha gelmemiş. Bakalım şimdi. Şöyle baktım. Soramadık ya. Olur çıkacak ya. 3-5 saniyesi var. Olur. Ya Zed'imiz döndü be. Yapmayacağım hadi bu hareketi ya. Tamam geliyor. Buna da gelmeyeceğim. Oğlum kafam karıştırmayın ya. Bilgi boyunu unutuyorum şu an.
Aa Rammus. Yo, Rammus görmüşler az önce. Nerede lan bu Rammus? Benim ormanda da gezemiyor ya. Geliyorum da. Ben gelene kadar kesersin herhalde sen ya. Aa, kestim, helal olsun. Abi sen de evet. Daha hiç base atmadık, hadi hayırlısı bakalım. Hadi gel. Geldi. Ben genelde W geliştiriyorum gençler. Böyle daha iyi oluyormuş. Ne geliyor? Oğlum buraya geliyoruz. Abi yazmayın. Tamam. Ona gidemeyiz. Ben biraz daha gezebilirim bence ormanda. Burayı almış mı? Yok almamış. Nerede abi bu? Şey yok.
3 bırakayım da. Tabii girmeyeceğim. Sadece kendimi gösterdim ona. Ah be. Ya Zed ama ya niye oynamıyorsun ki abi burayı ya? Burayı niye oynamıyorsun ki abi?
Yani sanki konuşuyormuşuz gibi tuttu ve can gösteriyor bana ya. Ya benim de canım yoktu ama girdim yani. Orada sen ölme diye girdim. Sonra adınızı Feeder'a çıkartıyorsunuz. Yok orman fitledi, şöyle oldu, böyle oldu. Aslında bota gitsem güzel olur da. Şunları bir alayım. Alayım. Sonra ejdere döneyim.
Abi gitmeyin oraya. Abi bunlar sıkıntılı mı ya? Niye sürekli gidip kafa atar gibi hareket ediyorlar? Of.
Ne yapayım abi, bu adamlardan bir şey yok ki. Ya bunu ben şimdi şey mi yapayım yani? Size istek mi atayım gelin diye. Hadi be abi. Ya tek başıma ejder oluyorum. Bu canlı ejder aldım ya. Ne yazmış? Seju kanka sen direkt vermemiz hiç hoş olmadı. E kanka olmadı da yani sen olmadın orada. Ben bir şey yapamam ki sizin için. Yani sen ölme diye ben girdim oraya.
Ya bu şimdi benim... Of. Ne olacak şimdi acaba?
Ay atamadım kendimi buraya ha.
Ulan <laughs> sinirlerim bozuldu. Ya Allah kahretmesin ya. <laughs> Ya adam her şeyini attı. Sadece orman dönmek istemiştim ya. Dedim ki hadi gelir oynarız, anladın mı oraya? Gelir dedim oynarım. Gelmedi abi. Çarpım 3 saniye mi 4 saniye mi ne vardı, gelmedi. Salak gibi oynadım orayı ya.
Of. Hemen biraz önce evet Syndra öldü. Şimdi buna. Bu arkadaş da kasarsa çok sıkıntı da. Hiç bota da gitmem. Çünkü şu an geriye düştüğümü düşünüyorum. Yani evet, bir level fark atmış bir adam bize. Ormanda eşitiz işte. Yani level farkı yemişiz abi, yapacak bir şey yok. Geliyorum.
Geliyorum reis. Oynar mı sana? Ay. Kanka hiçbir şey yapamadım. Sonra ama hıncını çıkarttım yani şu an. Tamam abi. Tabi abi, tabi abi.
Geliyorum da onların canları yokmuş ya. Biz senin şey mi yapacaktım buraya?
Kusura bakmayın da. Hop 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 hop. Çık çık çık. Çık. Çık be kardeşim, çık. Ya çık işte ya. Abi ben niye ikide bir salak salak gankler yüzünden ölüyorum ya? Of abi, kanser ediyorlar beni ya. Şunun değişken miğferi çıktığından biraz daha rahatlarım da. 35 saniye falan var abi. Ve şu an aşağı yukarı 2 lane'de ve boşu boşuna öldüm mü? Yok, ölmedim bence. Bence ölmedim yani. Bu adam mesela.
Redim var abi. Redim var, kusura bakmayın yani. Redim varken gelemem. Daha Trundle oynamış. Abi bu adam niye sürekli kill verip duruyor ya? Evet tamam. Yiyorsa maçı gelsin. Vurayım ağzına. Abi şöyle son güzel bir şeyler gelsin ya.
Ben ejder'e gideceğim ya. Şurada bir takılayım da. Bakayım totem attılar oraya. Çünkü şöyle bir şey yapıyorlarmış.
3, 2, 1. Tabii ki girmeyeceğim. Hadi abicim bakın işinize. Aa, ejderim var ama. Ejderimiz var yani. Ejder. O adam buraya gelemez ya. Hı. Kovala, kovalama, kovalama, kovalama. Çık, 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 çık. Çık. Bak burada bir keriz var. Ya çık işte be Zed be. Zed biraz salaklıyor musun acaba? Acaba biraz salaklıyor musun acaba? Bunda mavi var mı? Yok. Mavi almamışsa o zaman ben kendi mavime bir gideyim abi. Mavimi alayım. Mavi aldıktan sonra fosil file'ları falan düşüneceğiz yani sen de Zed ama. Ben yukarı Trundle falan gitmedim. Zed'e de gidemedim ki adamı. Abi yeter ama Zed. Yeter ya. Yeter. Oradan ben de buradan gidiyorum. Hop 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 hop. Geldim geldim geldim. Ah ah. Of abi Zed farkına gidiyor ya.
Sen al ya. Çivili mivili dönelim. Bir şey yaparım abi. Bilmiyorum. Çok sinir oldum şu an ya. Of. Alalım. Vadinin alametini almamız lazım abi. Yoksa hiç şey yapamayacağız. Ha, double ejder okey de.
Abi geliyoruz deyin de. Sonra isterim şunu bir dalın ya. Kimde kaldı? Trundle'da kaldı. Hadi abi yukarı. Yukarı yukarı yukarı. Yukarı go abi. Go yukarı.
Açmasaydın da olurdu reis yani. Biz bunları öyle yiyemeyeceğiz yiyemeyecek insanlar biz. Boşuna vurduk ama olsun. Şu an ne durum? Tamam. Hiç bozma, hiç bozma abi, hiç bozma. Bu vuruşu da yapalım, biz bu kuleyi alırız. Hiç bozdurma abi. Gelsene be abicim. Ya ulan Trundle, ulan Trundle. Ha şimdi çık. Flash'ını aldık. Kaçamaz abi o burada. O dördü ölmüş abi burada. Çık. Gel gel. Red'ini alalım gel. Gitme kanka, gitme gitme gitme. Almış be. Yokmuş. Skill'lere. Ama abi oynama dedim ya orada. Çık oradan dedim. Dinlemedi ya. Gelseler de girerdim. Ama gelmediler. Yapacak bir şey yok. Çıkacağım tabii, senin çıkmanı bekliyorum. Oha. Bu ne ara bu kadar hızlı geldi buraya? Çıkın be abicim. Çıkın. Of of. Abi kule yok, bir şey yok. Çıkın lütfen, çıkın abi buradan. Allah. Ben olsam 50 defa bu red'e gelirdim abi. Of. Ya ben almam gerekeni aldım. Ha, girmeseydik olur muydu? Olurdu. Çok da güzel olurdu yani. Ben bu videoyu atmam lazım artık. Yani reis sana da hak veriyorum yani.
Ultim olsa zaten şimdiye kadar 50 defa saldırmıştım arkadaşlara da. Ay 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 ay. Ama benim için gelirseniz sevineceğim. Tamam. Tuttum bunu da. Bunu da tuttum abi. Rammus da valla hareket hızına kaçıyor. Başka hiçbir şey kaçmıyor ha. Hayır abi gitmeyin gitmeyin gitme. Kovalamayın artık. Syndra gelecek. Yani gidip kovalamanın bir mantığı yok yani orada şu an. Ama karşısına Syndra gelecek. Şu an oyunda kim önde? Biz öndeyiz. Hem de açık ara farklı öndeyiz. Ha, birazdan bir inha açacağız buradan. Trundle'la falan. Olay bitecek abi. Bizde yani oyun. Şu anda saçmalamayın. Hayır abi, hayır abi, hayır, hayır, hayır. Abi bizim adamın öne geçip oynaması lazım. Tamam onu da çıkarttık. Gel abi gel. Şurada o ya. Abi bir saattir beklemeseydiniz kesecektik zaten adamı ya. Ya adamda çivili var abi. Bu adamı zırh deşmeyle gireceğim. Başka türlü giremezsin yani. Ay. Yakalandım ben. Yakalandım ben. Gidiyorum. Çık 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 çık. Gelme gelme gelme. Ben yakalandım abi. Yakalandığım için girdim zaten şu an. Abi bu adama fokus oynayacaksınız. Bu adamı kesin. Hepsini kesin abi. Tamam. Gene buna. Gene buna.
Çok iyi be. Çok iyi abi, çok iyiydi ya. Takır takır oynadılar vallahi orada. Hayret. Aç. Lan ben ejder'e gideceğim abi. İmha açmanız lazım ya. Bu 10 saniyede imha açmanız lazım. Uf, geliyorum. Geliyorum canlarım. Sıfır emek. Seviyorum abi böyle hareketleri ya.
Ne? O orada ölür. O Caitlyn orada ölür. İyi söyledin, o Caitlyn orada ölür. Çok büyük. Birazdan ölecek.
Abi o adam beklemiyorum ben ya. Ha. Tamam abi. Tamam. Of. Orada çok iyi oynadım be. Nice abi, gir hemen, gir hemen, gir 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 gir. Gir abi, gir abi, bunu alırız abi. Alırız abi. Abi şuraya bak. Skill spamlayamam. Yemin ediyorum skill spamlayamam. Aldık abi, hemen base'le. Base'le abi. İtemin yarısı bitti. Ne kaldı? 250 altın kalmış. 270 altın. Hadi abi, çok güzel. Çok güzel abi. Bu oyunu kazanacağız ya. Bu oyunu kazanacağız. İyi, ben o kadar mı iyi değilim? Yo, ben de iyiyim ya. Kötü oynadığım yerde asist yapmışım yani. Ama ölmeyin abi burada ya.
Onları mı zorlayacağız? Tamam, onu da indirdim. Bence orayı zorlamayalım. Burayı zorlayalım ki kule alçalım, bir şey yapalım abi. Tamam. Ya inye kadar açarız abi bunları. Tamam abi. Tamam. Tamam ama yani. Tamam abi. Sen kimsin lan böyle artistlikler falan yapıyorsun? Hayırdır lan? Tay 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 tay. Abicim hadi oynayalım da. Yok abi gittim. Gittim yani. Kuleleri yıkalım da. Base'leyeceğim hemen. Ah ah. Bana oynar mı? Kuleye vur, kuleye vur. Hop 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 hop. Orayı kestiler abi. GG abi, kazandık oyunu. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz abi.